Merhaba arkadaşlar. İlk önce eğer böyle bir hastanız varsa çok geçmiş olsun. Biz yaklaşık bir yaşından Eren bir yıldır işte böyle hastanelerde geziyoruz. Trakeostomisi açıldı. Yani yoğun bakımda kaldığı için trakeostomi açıldı. Trakeostomi de açıldığı için mecburen kateter ile besleme yapıyoruz. Bunu hastaneden çıkmadan önce bize eğitim verdiler işte bakteri filtresi, işte kanül nasıl temizlenir, nasıl bakım yapılır. Sizden gelen sorular, eğer böyle bir durumunuz varsa, bilmediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de size yardımcı olayım. Şimdi aspire edeceğiz. Bir bebek nasıl aspire edilir? <laughs> Tabii bizim <laughs> biraz <laughs> şeylere... Dur Eren dur. Bekle. Aspiremizi açtığımız zaman şu aspirenin ucu, şurada sonda. Sondayı takıyoruz. Tabii şurası boş. Bu sondanın ucu tabii sizin yeni çıkan hastaneden çıkan çocuğu size eldiven öğrenecektir. Steril eldiven. Şu ucunu mutlaka bir yere değdirmiyorsunuz. Çünkü burası mikroplara açık bir yer. Bak şurada bir delik var. Yani şunu şuradan da yapabilirsiniz. Bunu çıkarıp da direkt böyle de yapabilirsiniz. Bu da izotonik su. Eczanelerde satılıyor. Şöyle bir iki damla damlatıyorsunuz. Damlattıktan sonra o zaten biraz öksürmeye başlayacak. Eğer mama verdiyseniz mamadan önce bunu aspire edin. Çünkü kusmaması lazım. Bu gıcık yaptığı için kusabilir. Şöyle bunu fazla içeri sokmadan içeriden döndürerek, yani şu boy, yani çocuğun hava hortum, yani gırtlağa değdirmeden bunu fazla şey yaparsanız, değdirirseniz içeriye doğru kanatır. Bunu zamanla zaten alışacaksınız. Bugünlük bu kadar. Başka bir sorunuz varsa yazarsınız. Ve bu son mide kateterleri nasıl takılır? Bunları da size öğretebilirim eğer böyle bir durumunuz varsa. Bunun ipi nasıl değişir? Ondan sonra kanülün içi nasıl temizlenir? Bunu ileriki videolarda size çekip atacağım. Şunlar da zaten gazlı bez. Terlediği zaman kanülün altına koyuyoruz. Şimdilik bu kadar. Aspire makinesini de göstereyim size.
Şöyle. Bu da oksijen konsantratörü. Tabii bizim bebek oksijene gerek duymuyor artık. İlk zamanlarda duyuyordu. Şimdi oksijeni gayet iyi. Yani Eren down sendromlu. Onun için yoğun bakımda kaldığı için bu durumları <laughs> çekmek zorundayız. Eren?